Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da bir doğru parçasını dörde bölme konusu üzerinde duracağız. Hemen bir tane doğru parçası oluşturalım. Şu şekilde 90 derecelik 45'lik gönyemin 90 derecelik kısmını kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göz kararı şurayı aldım. Şöyle bir doğru parçası oluşturdum. Yine arkadaşlar benim doğru parçamın iki tane noktası var bize verilen. Şu şekilde A noktası ve B noktası olmak üzere iki tane noktamız var. Arkadaşlar ilk önce biraz önce öğrendiğimiz gibi ikiye bölüyoruz. Ondan sonra da dörde bölme işlemini yapıyoruz. Aynı şekilde yarıdan biraz daha fazla açıyorum arkadaşlar. Birinci yayımı oluşturuyorum. Pergel açıklığımı hiçbir şekilde bozmadan ikinci yayımı da oluşturuyorum. Hemen yeni bulduğum noktalarımı. Çocuklar bu nokta bulma işlemlerini genelde öğrencilerim yapmıyor. Yapmadıkları için de işlemleri karışıyor. Her noktayı bulduğunuzda bırakın pergelinizi, cetvelinizi, hemen noktanızı işaretleyin arkadaşlar. Şu an ne yapmış oldum? C ve D noktalarımı bulmuş oldum. İlk etapta C ve D noktasını birleştiriyorum. Şu şekilde birleştirdim. Ve burada E noktamı bulmuş oldum. Bu da bana zaten doğru parçamı iki eşit parçaya bölmüş oldu. Ama benim konum iki eşit parçaya bölme değil, dört eşit parçaya bölmeydi. Şimdi arkadaşlar hayal gücünüzde sadece A ve E noktaları arasındaki doğruyu görmenizi istiyorum. Buradaki yaptığınız işlemi A ve E doğrusu için yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar A noktasına batırdım. A, E doğrusunun orta noktası şuralarda bir yerde kalıyor. Ben biraz daha fazla açıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bir yay çiziyorum. Açıklık hiçbir şekilde bozulmadan E noktasına batırdım. Bir yay daha çizdim. Hemen kalemimi elime aldım. İki tane daha kesişim noktası buldum arkadaşlar. Burada F ve G noktamı buldum. Evet, bulduğumuz F ve G noktalarını birleştiriyorum arkadaşlar. F ve G noktalarımı birleştirdim. Yeni bir nokta daha elde ettim. H noktası diyelim arkadaşlar buna da. Artık çizgimin E ve B doğrusuna bakıyorum arkadaşlar. Şimdi de E ve B doğrusu üzerinde bir bölme işlemi yapacağım. Bu bölme işlemi için yine pergelimi alıyorum. Açıklık zaten hiçbir şekilde bozulmamıştı. Çocuklar yayımı aldım. Şöyle ortalama olarak unutmayın. Arkadaşlar E'ye batırıyorum. EB doğrusunun yarısından biraz daha fazla açıyorum. Burası önemli çünkü. Aynı şekilde pergel açıklığı bozulmadan diğer yayımı da yapıyorum. Yeni bulduğum arkadaşlar kalemimi aldıktan sonra yeni bulduğum iki noktamı da harflendiriyorum. I noktası ve I noktası diyebilirim. Şimdi arkadaşlar I ve I noktasını birleştiriyorum. Şu şekilde yeni bulduğum noktama da J noktası diyorum. Arkadaşlar şu şekilde incelersem A'dan H'ye, H'den E'ye, E'den J'ye, J'den B'ye. Ben şu an AB doğrusunu 4 eşit parçaya bölme işlemini gerçekleştirdim. Teşekkürler.